Kerem.
Cemre, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Ben iyiyim, bende bir şey yoktu işte Meral.
Duydum. Durumu nasılmış?
Ameliyata aldılar. Yine kimde ne iş çevirdiyse elinde kaldı, patladı. Hiç değişmeyecek mi bu kız ya?
Değişeceğine dair bir umudun mu vardı?
Hı? Ne? Ya yok. Ben... Ya yine neresinden aldın lafı ya Cemre? Ben genel konuştum, öyle bir şey söylemedim ki.
Anladım.
Ne anladın kim bilir Cemre? Ne anladın?
Kerem, Kerem oğlum. Nasıl, nasıl Meral kızım nasıl ha? Bir şey söylediler mi?
Ameliyathaneye aldılar Gülnur abla. Birazdan çıkar doktor da işte, bilmiyorum ben de nasıl. Ama sıkıntı yapma yani, iyi. Meral ya, tanımıyor musun kızını? Bir şey olmaz ona.
Kerem, Kerem ne olmuş, nasıl olmuş? Yani kim vurmuş?
Çıkınca onun arasında sen sorarsın Meral'e. Cemre, Meral'in annesi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ha, doktor çıktı. Hocam, nasıl Meral'in durumu? Annesi de geldi, merak ediyor.
İyi iyi, merak etmeyin. Kızınızın büyütülecek bir şey yok. Her şey yolunda. Yarım saat içinde servis alırlar. Tamam?
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Çok şükür oğlum, çok şükür.
Ya Meral ya, senin kızın bu ya. Bir şey olmaz ona, sen merak etme. Dedim ya biraz önce sana.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Çok şükür.
Cemre, kahve içelim mi aşağıda?
Sen bu gece buradaysan ben gideyim.
Dur o zaman ben seni kapıya kadar bırakayım.
Yok, gerek yok. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bırakayım, bırakayım.
Gerek yok.
Oh. Ben açıyorum ben anne. Cemre.
Seni merak ettim.
<laughs> Ne güzel yapmışsın.
İçeri girebiliyor muyum?
Aa tabii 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 ya gel kusura bakma. Tabii tabii lafım olur ya. Aa.
Hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Çok sağ ol ya.
Cemre kızım hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin Cemre.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ya baksana nasıl olacak? Seni görünce yüzünde güller açıyor. Artık iki günde ne yaptıysan.
Ne yapmışım ki?
Haydi ben kaçtım.
Güle güle.
Abi görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Haydi.
Neyin alarmı?
Bebeğim. İlaç saatim. Kerem.
Geldi geldi ilaç saati geldi Meral'in.
Vardı içeyim.
Ben çok güzel yemekler yaptım. Karnın aç mı?
Ya aslında çok aç değilim ama bu kokulara da hayır diyemeyeceğim galiba.
Anneciğim ben de açım ya. Bana hiç sormuyorsun kıskanıyorum vallahi.
Bak şimdi ya. E o zaman hadi mutfağa geçelim. Hem konuşuruz hem de yemek yeriz. Ha? Gel kızım.
Fesubhanallah. Anne sen bunun kıvamını her seferinde böyle nasıl tutturuyorsun?
Ay ne bileyim oğlum, el alışkanlığı işte.
Ver kanımı.
Hı?
Hangi eller bu eller mi eller?
Hı?
Bu eller mi? Bu eller mi?
Oğlum.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Kızım ne oldu?
Yok bir şey. Ne iyiyim. O kadar güzel görünüyorsunuz ki. Bir an annem aklıma geldi.
Canım, özledin tabii sen anneni. Anne bu özlenmez mi? E sen de git annene sarıl, dizinin dibine yat. Hatta benden de selam söyle, belki günün birinde tanışırız. Ne?
Keşke. Keşke tanışabilseniz ama ben bile tanıyamadım onu.
Nasıl yani, neden?
Annem beni doğururken ölmüş.
Meral dur şunu yerleştireyim kızım. Nasıl?
Olduğu kadar Serpil teyze, tamam.
Olduğu kadar olur mu be kızım? Olmadıysa daha yüksek bir şey getireyim.
Yok uğraşma hiç.
Ne demek uğraşma Meral, benim sana can borcum var. Yukarıdan ben sana yüksek bir şey bulurum şimdi.
Ya bir oturamadım benim yüzümden. Afiyet olsun.
İçer misin sen de koyayım mı? Benimki de bitti zaten, alacağım.
Nasıl içeceğim ki, halime baksana.
Doktorun iyi olduğunu söyledi. O yüzden taburcu oldun. İyi olduğun için.
Ha. Ondan mı öyle oluyormuş o? Neyse, madem iyiyim bir çay koysan bana içeyim Cemre'ciğim.
Ben hallederim.
Kerem, sen beni doğrultsan önce. E, yuh artık yani. Aşkım, vuruldum ben. Bulaşıcı hastalık falan taşımıyorum.
Oğlum Kerem dur. Şunu yerleştirelim arkasına. Buldum ben.
Ya Serpil teyze sen bir dur Allah aşkına. Kerem oturtur musun artık annemi?
Tamam mı böyle?
Tamam. Nasıl güzel biliyorsun ama yerini.
Size afiyet olsun.
Aa gidiyor musun?
Evet, sonra görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Ya nereye koymuş getirdi de çayı. Serpil teyze bir zahmet verir misin? Sağ ol.
Al kızım.
Cemre, Cemre.
Hayır, gerçekten tahammül edemiyorum artık.
Biliyorum, görüyorum. Görüyorum, görmüyor muyum?
Biliyorsun. Ya biliyorsun. Bilmesen ne olur acaba? Tepene çıkacak herhalde. Gülme.
Ya bilerek yapıyor işte. Sen niye oltaya geliyorsun ki?
Sen niye geliyorsun? Ya niye hala gülüyorsun ya?
Tamam kestim gülmeyi, bitirdim artık gülmeyi, gülmüyorum. Cemre, bak ben bu kızı mecburen koruyup kolluyorum. Annemi kurtardı ya kız. Sonra da gitti vuruldu. Ne diyelim şimdi? Hadi git senin işin bitti mi diyelim? Diyebilir miyiz? İki gün sonra zaten iyileşecek, kendi ayaklarının üstünde durunca gidecek zaten. E şimdi o iyileşene kadar da bizim ona git dememiz...
Yakışmaz.
Aynen. Aynen. Sen ne güzel tamamlıyorsun beni ya.
Artık nereye varacağını biliyorum az çok.
Yavaştan bize benziyor yani ufaktan ha. Kabul et. Tamam o zaman.
Araşırız.
Bak şimdi bizim seninle durumumuz tam olarak ne biliyor musun Cemre?
Hı.
Ben orta sahanın en ortasında oynuyorum. Oyun dağıtıyorum. Sen de çok güzel bir santraforsun. Ben diğer oyuncuların üzerinden çok güzel bir kesmeyle topu önüne atıyorum. Sen solaksın, ayağına oturtuyorsun topu. Çiviliyorsun güzelce kaleye. Sonra ne oluyor sonra?
Gol.
Gol! Gol oluyor tabii. Gol oluyor sonra. Sarıyer'in maçlarına da gideceğiz seninle. Gol oluyor. Gol oluyor. İşte bizim durumumuz tam olarak bu. Senle biz buyuz.
Evet, bir tek futbol eksikti hayatımızda zaten.
Yanlış. Asıl futbol olmazsa biz eksik oluruz.
Tamam, anlaşıldı. Yakında ona da saracağız.
Saracağız. Güzel. Sağ ol Cemre.
Oo, afiyet olsun.
Tamam.
Anneciğim çiçeklerini suya koy da solmasın.
Tamam.
Dur. Hayırdır?
Çiçeklerini diyor.
Şey, e, sınıftaki bir arkadaşım vermişti de.
Vay.
Çok tatlıymış.
Nasıl bir arkadaş bu?
İyi bir arkadaş bence.
Adı ne?
Burak.
Burak denilen arkadaş bu çiçeği sana neden verdi?
Söyle.
E, şey, ben çok güzelmişim. E, bir de tatlıymışım. Bir de yarın sevgili günüymüş.
E yarın verseymiş o zaman, niye bugün vermiş?
Ne alakası var canım? Düşünmesi yetmez mi? Yani çocuk değil mi ya bunlar sonuçta?
Bence de.
Bence çok güzel bir şey yani ha Cemre?
Şimdi Aylin, bu Burak denilen arkadaşına ben bir mesaj göndersem acaba senin vasıtanla sen de onu götürüp iletebilir misin kendisine?
Olur.
Olmaz, iletemez çünkü onlar da çocuk. Değil mi canım benim?
Anne, artık çiçeğimi koyabilir miyim? Solacaklar.
Tamam hadi git koş bakalım.
Tamam.
Ya Cemre'cim gördün mü? İnsan sevdiğini mutlu etmek isteyince nasıl kolay. Çocuklar çözmüş bu işi.
Cemre sana söylüyorum, Kerem sen anla diyor.
Kerem mi?
Aynen Kerem.
Kerem de ne anlar ya.
Neyse ben artık mutfağa giriyorum. Cemre'cim bana yardım eder misin?
Meral ne yapıyorsun Meral? Meral ne yapıyorsun?
Dur ya otur, tuvalete gideceğim.
E kızım düşeceksin sen böyle.
Şunu, şunu düzelt. Tamam düzelt. Tuvalete gideceğim, bir şey yok.
Yardım etmeyeyim mi?
Yok yok hayır.
Bu değişik bir kız ha.
Sana bir sözüm vardı.
Ne sözü ya?
Aşağıda bekliyorum.
Demir, meşgul değilsen odama kadar gelebilir misin oğlum? Teşekkür ederim. Bekliyorum hadi. Arkadaşlar, daha sonra devam edelim. Haberleşiriz.
Nereden buldun bunu?
Mahalleden bir elemanın. Nasıl, fena değil değil mi? Atla hadi, senin de ayaklarını yerden keseyim bugün. Hadi. Avukat hanım ne oldu? Bir geri basıyorsunuz. Ha? Ben sözümü tuttum. Üstüme düşeni yaptım, şimdi sıra sende.
Yani ne bileyim, böyle karşımda görünce bir korktum.
Hani ben sürersem korkmazdın?
Tamam, hadi.
Bulutların üstünden bıraktım ben kendimi, sonunu düşünmeden duygular sarınca
Dur dur dur. Karıştın iki dakikada dur.
gizlice tuttum elini,
Rahat mısın böyle?
Hı hı.
yüzüne baktım usulca, gözlerin fısıldadı.
Gözünü düzeltelim. Saçları da içeri alalım. Tamam.
Ah, mutlu yavaşça, gözlerin fısıldadı. Ah, mutluluğu yavaşça.
Bacağını arkadan al.
Çiçeklerin kokusu, dalgaların şarkısı, rüzgarın fısıltısı.
Sol ayağını buraya bas. Diğerini arkadan al. Oturdun mu?
Oturdum.
Bir sana bir de bana,
Hazır mısın?
Hı hı.
bir sana bir de bana.
Tutundun mu?
Hadi.
Bahçede hanım eli, gökyüzünde yıldızlar, yağmurun narin sesi, şimdi bir anlamı var. Aşk nasıl da kırılgan, Sus dedim ama olmadı. Kalbimden ismin geçti. Ah, kimseler duymadı. Kalbimden ismin geçti. Ah, kimseler duymadı. Çiçeklerin kokusu, dalgaların şarkısı, rüzgarın fısıltısı. Bir sana bir de bana, bir sana bir de bana, bir sana bir de bana.
Gel bakalım.
Oo, nerede kaldınız böyle ya? Gözümüz yollarda kaldı ya.
Ben bir türlü bir ofisten çıkamadım. Gel bakalım. Aylin'cim, ellerini yıkıyorsun. Ondan sonra da yemek yiyeceğiz. Sonra dersin başına, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce Aylin Hanım'ın neyi? Sürprizi.
Sürpriz mi? Bana mı?
Evet sana. Gel bakalım. Gel.
Ee, nerede benim sürprizim?
Bak bakalım nerede?
Yok. Balıklarım, balıklarım gelmiş anne.
Ya geldiler tabii ya. Hem de seni ne kadar özlemişler. Bak hepsinin yüzü nasıl gülüyor.
Peki bunların yemini aldın mı? Yemlerini vermezsek ölürler.
Aldım tabii ki. Yemleri de burada. Ama ben sen verirsin diye düşündüm. O yüzden yem vermedim onlara. Vermek ister misin şu anda?
İsterim.
Haydi bakalım.
Ben sizi çok özledim. Çok mu acıktınız? Ama yemlerinizi yavaş yiyeceksiniz, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Dur, daha senin hediyen var.
Bana hediye, Allah Allah. Kadir, bu ne?
Bu çiçek.
Çiçek.
Sürpriz.
Sürpriz.
Aynen.
Çok güzel. Sen bana çiçek mi aldın?
Ya uzatma işte. Ne olduğunu görüyorsun sen de yani. Niye uzatıyorsun ki?
Bence çok güzel. Çok güzel.
Eyvallah.
Hmm. Hmm. Kadir abi o ağacı keşke yılbaşında alsaydın. Süslerdiniz.
Kızım bu ağaç değil. Bu çiçek.
Yani bu bir çiçek. Ağaç çiçek.
Ya tamam neyse ben onu bir iade ederim. Önemli değil yani.
Ay hayır canım, olur mu öyle şey? Hayır, ben ağacımı, çiçeğimi ben çok gerçekten çok beğendim yani, olmaz böyle bir şey ben.
Ya gerçekten ben iade... Bak yalnız böyle hoş olmuyor. Yani dalgalı haller.
Yok. Her şey güzel oluyor, güzel.